Zehra okumak istiyor, bu kaderi yaşamamak için. Ramazan okumak istiyor, bu kaderi yaşamamak için. Hasan, Mehmet ve daha niceleri. Ama söz durdu, Dikmen köyü durdu, taşlı yolları, susuz çeşmeleri, bitmeyen sağlık ocağı durdu. Ama durmadı Dikmen köyünün düşleri. Kimi zaman bir ağıt olsa da bu düşler, kimi zaman düğün oldu Dikmen köyünde kadere inat. Dikmen köyünde kadere inat söylense de türküler, bir gün ona uzanacak ışığı bekliyor bebek yüzler. Artık kalem tutmak istiyor. İstiyor ki köyünde çiçekler açarken, kuzular melerken, rüzgar eserken, kar yağarken her daim yansın ışığı. Ve bu ışık dallansın, budaklansın, sarsın dört bir yanı. Ve bebek yüzler bu ışığın altında geleceğe yürüsün. Yürüsün yolları aydınlata aydınlata. Doktor olsun, mühendis olsun, polis olsun, subay olsun, öğretmen olsun.
Ben hepsinin, birinin doktor olmasını, birinin hemşire, birinin polis, yani hep, her şey olmasını istiyorum. Yani ondan bir gurur duyarım ben. Çocuğum polis olsa, öğretmen olsa gurur duyarım. Çünkü öğretmenlik kutsal bir görev yani.
Kız çocuklarım okumadı, oğlan çocukları okudu, beşi bitirdiler. O vakit işte bu şeyler açılmadıydı taşımarayı okul. Beşi bitirdiler, onunla da ameleliğe başladılar.
Saldı da biz okumadık kendimiz. O vakit işte mal maşatla suya su çekeceğiz diye.
Biz ilkokulu zor okuduk. Yani hayat şartlarımız kötüydü. Çünkü okuyacak yerimiz yoktu. Çünkü beşinci sınıfı zor bitirdik biz burada. Okusak da anamız babamız okutmazdı yani. Okutma imkanları yoktu. Okul yoktu.
Onu çocuklarımı okutmak istiyorum. İkisi çıktı, ikisi okuyacak. Biri bir çocuk, bir kız çocuğum. Kendim de okumadığıma çok pişmanım.
Artık bu ışık yandı. Dokuz ışığın dokuz ışığıyla nurlanan ülkücü gençlik, ilk ışığın meşalesini Dikmen köyünde yaktı. Ve dokuz ışığın yiğiterleri binlerce ışığa yol olmak için yola koyuldu. Geleceğe giden yolun okuldan geçtiğini bilen Devlet Bahçeli'nin önderliğinde büyük bir proje başlatıldı. Okulsuz her köye bir eğitim konağı sloganıyla başlatılan bu proje, Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı'nın organizasyonuyla yürütülecek.
E, bu okullardaki amaçladığımız e, hedef Türkiye'de hiçbir köyün okulsuz kalmaması ve bu köylerde yetişen, gelişen, büyüyen gençlerimizin daha sağlıklı şartlarda eğitim ve öğretim hayatlarını sürdürebilmeleridir. Bu özellikle Aksaray'ın Dikmen Köyü'nde yapacağımız ilköğretim okulu, yani burada birinci okulumuz, ülkücü genç arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin, camiamızın özellikle destekleriyle ve ortaya koyduğu çabayla gerçekleştirilecektir ki şu anda o yürümektedir, gerçekleştiriliyor. Ama e, bu bizim aynı zamanda geleceğe verdiğimiz değerin, geleceğe verdiğimiz önemin de bir göstergesidir. Geleceğin e, sağlıklı nesillerle ancak inşa edilebileceğini ve iki bin yirmi üçün lider ülkesi Türkiye'nin de ancak sağlıklı nesillerin elinde gerçekleştirilebileceğini bilmekteyiz. Ve bu bilgiyle beraber de bu bilgiye dayalı olarak da gereken uygulamaları elimizdeki şartlar nispetinde de ortaya koymaya çalışıyoruz. Bunu sadece Türk milletinin bir ferdi olmak, Türkiye Cumhuriyeti bir vatandaşı olmakla izah edebileceğimiz bir davranış değil. Bu aynı zamanda bizim ülkücü kimliğimizin de gereği olarak yerine getirmemiz gereken bir sorumluluk olarak değerlendirilmelidir ve böyle bu şekilde bakılmalıdır. Ee, ülküdaşlarımız da, e, ülkü ocaklarda e, bu şekilde değerlendirmekte ve bu kampanyaya, bu projeye e, sahip çıkmaktadır, destek vermektedir. Gelecek için inşa edilen bu kutlu yolda her vatandaşımızı bir adım atmaya davet ediyoruz.
dokuz bölgede dokuz adet eğitim konağı şeklinde hedefi konan bu proje, ülkücü hareketin yüz akı olmaya aday bir proje. İşte bu yüzden Oğuzata ismi verildi bu aydınlıklar ocağına. Oğuz Atası gibi olsun diye bebek yüzler. Artık Dikmen Köyü'nün çocukları Oğuzata İlköğretim Okulu'nda ülkesi ve milleti için çarpan yürekler olacak.
Bu projeyi bu köye getirmemizin en büyük sebeplerinden birisi köydeki eğitim seviyesinin, okuma yazma seviyesinin çok düşük olması. Köyde okuma yazma seviyesi, yani bu köyde geçtiğimiz günlerden, yani geçtiğimiz yıllardan bugüne kadar topladığımızda iki tane üniversite mezunu insan çıkmış. Aşağı Dikmen'in ve yukarı Dikmen'in toplam öğrenci sayısı yüz altmış dörttür. Bu öğrencilerin e, büyük bir oranı Taşpınar kasabasına taşımalı olarak gidiyordu daha önceden. Allah izin verirse önümüzdeki döneme bu projeyi yetiştirip öğrencilerin taşıma derdinden kurtarıp kendi evlerine yakın olan mesafede okul hayatına devam etmelerini sağlayacağız. Adana yoluna okulumuzun toplam uzaklığı beş kilometredir. Bu beş kilometrelik alana yolun sağ ve sol kısmına bir ağaçlandırma çalışması yapmayı düşünüyoruz.
yüz yetmiş çocuğun eğitim göreceği Dikmen Oğuzata İlköğretim Okulu'nda sadece çocukların eğitimi düşünülmemiş. Aynı zamanda eğitim konağı ebeveynlerin de sosyal ve kültürel etkinliklerine imkan verecek şekilde planlanmış.
İşin sanat ve mimari yönü de ihmal edilmemiş. Selçuklu mimarisinin özelliklerini taşıyacak olan Oğuzata İlköğretim Okulu'nda Dikmenli çocuklar Türk sanat ruhunun incelikleriyle bezeli bir eğitim kurumunda geleceğe hazırlanacak. İşte bu amaca hizmet için Oğuzata İlköğretim Okulu'nun temeli projenin fikir babası Devlet Bahçeli tarafından on altı Temmuz iki bin onda atıldı.
Dikmen köyümüzden yakılan meşaleyi çok önemli ve kutlu görüyorum. Ortaya çıkan aydınlığın çevreyi ışıtacağını ve buradan güç alarak hiç sönmeyeceğine inanıyorum.
Umutları Hasan Dağı'nın dik başlı gölgesine gizlenmiş olsa da Dikmen Köyü yeni düşlere gebe. Hasan'ın düşleri umut üzerine artık. Doğan güneşin ışığıyla nurlanan yüzlerin, yağan yağmurun, akan suyun, patlayan tomurcuğun, gülümseyen çiçeğin düşleri yeni umutlara gebe.
Bülbülleri, gazel okuyan dilleri görmedin mi Hasan Dağı? Gazel okuyan dilleri görmedin mi Hasan Dağı?